Eğer ben Joker'deysem tüm dünya
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel gel gel.
Gel. Tüm bir gösterisi.
Deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Bana karşı gelme.
O zaman sıç.
Doktorun amına koyayım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Al ruhum senin olsun.
Bana karşı gelme.
Tam Draven'a göre.
Yaşam ve ölüm bir döngüden ibaret.
Alacakaranlığı fanilerin dehşetiyle şekillendirdim.
Bu nasıl sonu amına?
Birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı.
Oynayacak ne var amına koduklarım?
Zed artık benim gölgemde yürüyor.
Orospu çocuğu!
Zaten size her zaman saygı duymuşumdur. Her zaman sevmişimdir.
Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Üstün bir gösterisi.
Abi ben korktum ya, geri de kaldı.
yüz elli beş garip, yüz elli beş garip kont.
The boy has awoken the shrine's protector. It is fueled by the angle of the forest.
Oğlum o değil çok O P lan, dört level'da ultisini açıyorsun diyordu.
Allah kabul etsin, amin amin.
Yani kanki <laughs> eniştemin arabasını alıyor.
Deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Barış bunu kesinlikle videoya koy. Ölüyoruz amına kodum. Ben bok yedim. Şaka yapıyorum ben, geri zekalı hemen sen dinliyorsun. Lan bu oha, o ne oluyor?
Oynayacak ne var amına koduklarım?
Ya bozuk çar işte. Ya senin ben o sana seni seni okuluma seni e, öğrencim yapan beynimi sikeyim akıllı, tamam mı?
Sen ağacı budaya dur. Ben otları yolacağım.
Geliyorum.
Nasıl sikeyim?
Bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz.
Zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de.
Bak ananı siktim çocuğu.
Elinde kılıcı en başta stiliyle göz dolduran bir nişancı.
Adım Samir. Ayağıma dolanmayın.
Ahmet'i nereye açsam ya acaba?
Bana aç.
Aynen sana açacaktım zaten.
Bana niye soruyorsun?
Ya abi trash renkleri geç.
Verirken Zonya bastığına yemin ederim bu kadar.
Özgürlük heykelinin meşalesi.
Videomu izlemenizi tavsiye, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Göz kanaması, e, kulak sağır olma gibi birçok e, şey yaşayabilirsiniz. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum.
Gelsene buraya orospu çocuğu!
Aa, öldü bu. Hayır.
Ha! Gözden düşmedim.
Ananı siktim.
Sakın durma Kane. Galakside o bırakma.